Sürekli başkalarını düşünerek yaşadın. Onların ne düşündüğünü, ne diyeceklerini, kırılmasınlar, üzülmesinler diye kendinden verdin. Ama peki ya sen? Sen ne zaman öncelik olacaksın? Sen ne zaman kendi mutluluğun için savaşacaksın? Hep erteledin. Kendini, hayallerini, isteklerini bir gün dedin. Ama o gün hala gelmedi. Kendin için bir şey yapmadığın her an bir parça daha kayboluyorsun. Ve sonunda aynaya baktığında tanımadığın biriyle karşılaşıyorsun. Oysa ki sen çok daha fazlasısın. Sadece başkalarının seni gördüğü kadar değilsin. Senin içinde yanmayı bekleyen kocaman bir ateş var. Bir adım atmanı, bir evet demeni, bir kere ben demeni bekliyor. Artık kendin için yaşa. Artık başkalarını değil, içindeki çocuğu mutlu etmeye çalış. Çünkü gerçek huzur, başkalarını memnun etmekten değil, kendine sadık kalmaktan gelir. Sen değer veriyorsan zaten değerlisin. Sen inanıyorsan zaten mümkündür. Ve sen istiyorsan bu hayat değişebilir. Kendini küçük görme. Yaptığın her fedakarlık, her susuş seni bugüne taşıdı. Ama bundan sonrası senin için olacak. Senin mutluluğun, senin kararların ve senin yolun. Şimdi derin bir nefes al ve kendi ismini kendi hayatının merkezine yaz. Çünkü başkaları seni unuttuğunda bile sen kendini hatırlamaya devam etmelisin. Bugün kendin için ayağa kalk. Bu hayatta herkes seni sevmek zorunda değil ama sen kendine sadık kalmak zorundasın. Çünkü sen varsın ve sen kendine yetersin. Artık başla. Bu kez kendin için.